Ah, ah burnum. Ah, ah burnum. Ah burnum. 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 Oh. Şaka mı arkadaşlar, doktora geç. Sen ne yapıyorsun orada? Ahmet abi ne yapıyorsun oğlum? Niye kendi burnunu oradan? Ahmet abi sus. Ahmet abi acil çalışmam gerekiyor. İstirahat almak için burnumu kendim vurdum. Ya kardeşim ben de senin durumda yaşarım da vurma be burnunu, yazık günah yani. Rapor almak için yapma bunu. Abi yapacak bir şeyim yok be, elimde değil. Tamam kardeşim ya. Ya yazık ama sana. Abi ne yapayım be. Kendine iyi bak. Sen de abi. Oh burnum da çok acıdı be. Ahmet sen burada ne yapıyorsun? Ya şey aslında şey Çınar, ay Caner'e sana bir şey sorabilir miyim? Ne oldu Ahmet? Aslında e, benim evim yok. Ne? Ben sana hep evime gidiyorum falan diyorum da benim evim yok. Ben burada kalıyorum. Ne? Ahmet sen burada mı kalıyorsun? Evet, annemle babam yok. Öldüler önceden. Ben de tek başıma kalıyorum. Ne? Gerçekten mi Ahmet? Evet. Bunu diyecektim. Ee, şey bu kadar. Tamam Ahmet. Bir yardımımız da bize söyle. Tamam arkadaşım. Bu Ahmet de sinirli olduğu kadar da çok duygusal biriymiş ya. Baksana yazık günah. Üzüldüm. Ah burnum, burnumu da sormadı hiç. Ee, merhabalar doktor bey. Oo, merhabalar çocuğum da sizin burun, senin burnun çok kanıyor. Ee, doktor bey sağ olsun okulda düştüm. Burnum çok kanıyor da rapor almaya geldim. Yarın gitmek istemiyorum. Burnum çok kanıyor. E çocuğum ben buna rapor verebilir miyim bilmiyorum ama yaşım tutuyor yani, bir şey olmaz mı? Sen büyüksün, dayanırsın bu acıya. Ama kulak zarlarım çok patladı be abi. İyi tamam o zaman al şuradan bir tane rapor. İmzamı da ver atayım. Tamam. Ne dedin sen çocuğum? Bir şey mi dedin? Bak söyle söyle. Yok abi ben hiçbir şey demedim. Doktor bey. Ah size veriyorum, imzalayın. Biraz burnum acıyor da kafayı yedim. Tamam o zaman ben sana şurada numara yapayım da anlamasın. Ne diyorsun sen? Ee, başım. Aha, kafası bulanıyor. Çocuğum geç yatağa. Ay, doktor bey geçeyim. Ah. Bak midesi bulanıyor. Bunu da özellikle yazacağım. Üç gün gitmesin bu. Abi. Ne diyorsun? Ne, niye gülüyorsun? Kafayı yedi galiba. Üç günlük rapor verelim. Tövbe tövbe kafayı. Çocuğum iyi misin?
Çocuğum al raporu git, sen kafayı yedin. Teşekkür ederim. Doktor bey ben kafayı yedim, ben direkt gideyim. Yes. Çok iyi kandırdık be. Yes. Kolay gelsin güvenlik güvenlik bey. Te teşekkür ederim. Oh, oh be, raporumuzu da aldık. Verelim bundan hocaya hemen. Beni sınıfa geldim zannedecek hoca. Bunun ama Aysima'nın yani Aybaya'nın bilmemesi gerekiyor. Ben biraz şehir dışına çıkacağım. Aa, hoş geldin Çınar yavrum. Geç hemen yerine. Yok hocam ben istirahat raporunu vermeye gelmiştim de. Onu vermeye geldin. Hocam ben gelemeyeceğim üç gün. Tamam çocuğum. Tamam. İyi günler hocam. Kardeşim geliyor. Şimdi evden çıksın, eve girip hemen üstümü değiştirip çıkmam gerekiyor. İşte işe çalışacağım. Çok koş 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 koş. Şu
Na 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 na.
Aa, geçiyor.
Aa, ne oldu?
Aysima! Aysima!
Efendim.
Gel buraya. Abin o evlerin arkasında.
Ne oldu?
Ya hadi hadi sus.
Aa, teşekkür ederim. Hangi evlerin?
Ya şu iki ev var ya onun arkasında böyle.
Ha, tamam.
Hay hay hay.
Ben bir gidip bakayım.
Hay.
Abi?
Ya hay şey kardeşim ve ben e, şey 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 karnım
Sen neden okula gelmedin?
e, şey şey e, kardeş e, şey şey e, burnum kanıyor, burnum görüyor musun? Görüyor musun? Bak bak bak.
Neden kanadı?
E, şey şey e, e, öyle ya kendi kendine. Kardeşim sen, lan lan sen ne yapıyorsun? Sen niye söylüyorsun? Bütün aile şaşıyorsun, mahvettin. Ya sana ne lan? Lan niye ittiriyorsun bak? Ah! Sen oğlum bak senin ağzını burnunu kırarım lan. Lan lan sana. Ah!
Ne oluyor?
Aa yardım et. Aa, aa vuruyor beni. Aa! Dövüyor beni. Lan, lan bak senin ben.
Ya ne yapıyorsun?
Bak ağzını tükürürüm senin ha. Ya bak seni döverim.
Of!
Bak bana bir daha dokunma. Bak. Bak lan seni boğarım lan. Kimsin lan benim kitabına? Aa, bak, bak sana vurmak istemiyorum. Gel lan buraya. Gel. Bırak lan. Bırak lan boğazımı. Ben de senin boğazını tutarım lan ben senin. Ulan sen kimsin lan? Ulan. Sen, sen ne yaptın? Sen az önce birini öldürdün.
Sen ayıp sen ne yaptın?
Başka çarem yoktu.
Sen, sen ne yapıyorsun? Sen nasıl bir kardeşsin? Adamı öldürdün adamı sen ya. Ya sen adamı öldürdün.
Senin hayatın için.
Ulan dua et güvenlik adam öldü. Ne oldu lan burada? Şey abi. Bu ceset ne? Şey. Yürüyün gidin lan bu şehirden. Yürü, çık lan çık çabuk. Gidin lan buradan. Çıkın lan buradan. Ulan siz hırsızlar çıkın lan. Çık lan şehirden. Çık lan. Ulan ne yaptın? Çık şehirden çık.
Asıl senin suçun.
Bak benim sinirimi bozma. Sen nasıl bir kardeşsin ya? Ya niye adamı öldürüyorsun?
Sen benden gizli bir şeyler yapmayacaksın.
Ulan adamı öldürdün. Adamı adamı. Adamı öldürdün adamı. Adam öldü tamam mı? Sen katilsin. Adamın annesi babası da yoktu. Adamın hayatını elinden aldın. Sen ne yaptın? Sen artık benim kardeşim olmaktan bitiyorsun. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Hayatımı kurtardın ama öldürdün. Ya sen nasıl öldürebiliyorsun ya?
Ya benim bir suçum yok.
Ya bırak be. Adamı hem öldürüyorsun, okla öldürüyorsun. Kardeşim diye seni savunabilirdim. Hem öldürmene rağmen hala kendini suçluluktan üstün görüyorsun. Sen katilsin, bunu kabul ediyor musun? Okla onu vurdun. Onu vurdun. Beni koruyabilirdin.
Peki ben bir katildim.
Onu vurdun.
Ama senin bana böyle üzerime gelme hakkın yok.
Ya nasıl adam öldü, öldü. Tamamen hayattan silindi. Bütün hayat geleceği mahvoldu ya. Baksana bu kitapta neden bilir ne en güzel hayalleri yazılıdır diye ya. Bakayım. Ay Ana çok gelecek hayalleri varmış ağzına. Kardeşim kusura bakma ben, ben seni affediyorum. Bu çocuk çok salak biriymiş. Ee, öldürdüğümüz iyi oldu.
Ne yazıyor?
Bak kardeşim al oku istersen.
Ne yazıyor?
Al kardeşim al. Al oku da için açılsın. Baksana ya. Öldürdüğün iyi oldu aslında biliyor musun? Ama camide bunu sakın söyleme. <laughs> Değil mi kardeşim? Kardeşim beklesene ben bir
Ben camiye gidiyorum.
çakmak alayım onu yakalım. Bekle. Aa, dur ya benim çakmam vardı. Kardeşim şunu bir yere atsana sen, ben de onu yakayım. Dur sen bunu tut. Tut. Ben ateş yakacağım, sen onun üzerine at onu. Al al al. Al onu al al. Al, onu atmak en çok senin arkadaşım. Ben ateş yakacağım, at üzerine. Sonsuza kadar yok oldu. Şunu da söndürelim, at, kanıt yok olsun. Tamam. Hadi gel camiye selasını okuyalım. Al sela başlıyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin alümme ziyar. Ala Getirdiniz mi cesedi? Getirdik hocam. Hemen okuyalım. Hemen okuyalım. Allahümme la salli ala. Rahmetliyi nasıl bilirdiniz? Boklu. Sümüklü. Sevmezdik onu. İftiracı, dolancı. Herkesin hakkında konuşuyor. O zaman ben de bunu gafir olarak cehennemde yanmasını e, düşünüyorumdur. E, Allah Celle Celaluhu Allah katında cezasını verecektir. E, konuklar, e, öldürenin ellerinden öperim. Allah e, razı olsun. Günahkar bir arkadaştır. E, eyvallah. Gene duamızı okuyalım. Allahümme salli ala seyyidine Muhammedina ümmena ala Allah Allah Allahümme salli ala Allahümme salli ala El Fatiha, El Fatiha, El Fatiha, El Fatiha.
Elma atıyor.
Hadi bakalım. Cesedi gömmeye gidiyoruz. Gelin. Hadi gidelim.
Tıt tıt tıt.
Cesedi gömmeye. Bir. Hadi.
Oh, hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Hadi bakalım gömelim Ahmet. Vallahi sen ne yalancıymışsın be Ahmet. Hiç sevilmedin, görüyor musun? Hadi gömelim ya. Pis bir arkadaşımızmış. Ben de çok seviyordum Ahmet'i. Canım arkadaşım diyordum. Gelin gömelim.
Ve ilk sayı gömebiliriz.
Evet, eşyalarımızı aldık. Evet Ahmet. Geldik yolun başına ve sonuna. Onu en iyi tanıyan şu anlık seven de vardı. Soralım. Ayı bu ya e, en çok hangi çiçekleri severdi? Kırmızıyı severdi. Bir tane daha vardı. Ne?
Ölü çiçeği.
Hayır, hangi çiçeği severdi?
Gelincik.
Başka?
Mavi çiçek.
Mavi çiçek severmiş. Gömelim. Tamam, ne yapalım ama hiç sevilmeyen biriymiş zaten. Senin hiçbir suçun yok. Sevilmeyen bir insan da Allah katında cezasını buldu. Pis bir insanmış Ahmet. Çok iyi bir diyebilir, diyebilirdik Ahmet'e. Hadi gömelim Ahmet'i.
Öldüren sensin. Cesedi sen birleştireceksin. Parçasını koyuyorum. Sonra gömeceğiz. Al. Cesedini bak buraya koydum. Yatıracağız onu. Parçalarını sen koy üstüne. Kıyafet. Artık öldü. Altlarını yaptın mı?
Yaptım.
Takmamışsın altını.
Kim ha?
Ah Ahmet. Neden bu kadar bir insandın? Ben seni iyi diye biri olarak biliyordum be Ahmet.
Lambasını koymadık.
Yak, lambası yok. Kitabını yaktık. Vay be Ahmet. Ahmet kaçta doğmuştu? iki bin kaç?
Bilmiyorum ki.
iki bin beşte doğmuştu, şimdi geldi. Ölüm iki bin kaç? yirmi dört. iki bin yirmi dört. Ah be Ahmet. İyi insan gibiydin ama hiç sevilmedin.
Haklıydı.
Bak kardeşim, abartma, o da bir insan kuluydu.
Ya o da çok küfür ediyormuş zaten. Duymadın mı camide bokluymuş. Yalancıymış, küfürcüymüş.
Camiye küfür ederek mi gidiyormuş?
Evet.
Ne? Şaka diyorsun.
Yo, camidekileri sor istersen. İtap evet gerek altmış altı yani öyle diyorlardı.
Öyle diyorlar.
Abi aynen ya öyle diyorlardı. Hatta bir kere biz onlarla camiye namaz kılmaya gitmiştik. Küfürüme elham diye küfürüm falan diyordu. Yani tövbe estağfurullah da çok küfür ediyordu camide. Namaz yerine küfür ediyordu abi.
Evimize götürelim. Hadi gel. Şiiri şunlara gözükmeden evimize girelim. Ha hala hala markette çalıştım öğrenmedi kardeşim.
Kardeşim. Gel buraya. Evimizin önünde güvenlik var.
Tamam.
Şey ee, güvenlik. Ay ne yapıyorsunuz be? Galerimde ne işiniz var? Abi şey. Kızım ne yapıyorsun sen benim galerimde? Kızım çık galerimden.
Abi ya burası milletin yolu.
Güvenlik bey gelin buraya. Güvenlik bey buraya gir. Çabuk eve gir. Evimizin kapısı açık girdi. Köpek girdi evimizin içine. Güvenlik bey kapıyı açmış. Satacak galiba. Çıkın evimizden. Köpek bey. Evimizde köpek var köpek.
E, öldürelim o zaman.
Cesedi yok bunun ama.
Birazcık müzik dinleyeceğim ya. Sevgilim.
Ben yatıyorum. Ve bugün biter.